Arkadaşlar, Tenim Mescidindeyiz. Hazreti Aişe Mescidi olarak da anılıyor. Grubu buraya getirdik. Buradan ihrama gireceğiz inşallah. Ondan sonra Kabe'ye doğru gideceğiz. Evet, gördüğünüz Tenim Mescidi.
Gönül tezgahından aşkı dokudu. Gönül tezgahından aşkı dokudu. İplik iplik nakışımda sen varsın. Hak yolunu mektebinde okudum. Melül melül bakışımda sen varsın. Gizli gizli ağlaşımda sen varsın. Suyu sende hayat, sende neşeli. Suyu sende hayat, sende neşeli. Sevgisiz huzursuz neylem neşeyi. Sevda cephesinde şehit düşeli. Melül melül bakışımda sen varsın. Gizli gizli ağlaşımda sen varsın. Bu sevda gidemez çok uzaklara. Gel hakkın aşkını kalbimde ara. Vurdun şu güneşi mor bulutlara. Melül melül bakışımda sen varsın. Vurgundur başıma deli sanmayın. Vurgundur başıma deli sanmayın. Allah'ın bir esma kulu sanmayın.
Zikri de yalnızca dilde saymayı. Her azası zikir eder dervişi. Her azası zikir eder dervişi. Aşkın deryasından yüzer kayıklar. Aşkın deryasından yüzer kayıklar. Mecnun aşıklara gülmen ayıklar. Uyusa da şeyhim diye sayıklar. Hayali önünde gezer aşığı. Hayali önünde gezer dervişi. Bazı ateşlenir, bazı soğunur. Kendi ağlar yine, kendi avunur. Gelir gözyaşım, siler dervişi. Gizli gizli ağlaşımda sen varsın.